Efendim? Evet. Kimse kimsenin kimsesi değil ama kimse de kimsenin kimsesi değil ha. Selamünaleyküm arkadaşlar, bugün sizlerle beraber House Flipper'ın birinci bölümüyle beraberiz. Şimdi ilk olarak şirketimizin ismini yapmamız lazım arkadaşlar. Götsan. Tam bana yakışacak bir isim. Evinizde böyle evinizde falan arkadaşlar bir şey olursa boya işi, moya işi, tadilat işi Götsan olarak hemen gelebilirim. Burası bizim ofisimiz. Bok götürüyor ofisi. Bok bok. Nasıl bir pislik bir insanız ya. Her yeri çöp götürüyor. Sıçıyor sıçıyor dışarıya atıyor lan satayım. Selamünaleyküm. Şuradaki çöpleri topla. Ya kaşığın çatalın ne işi var ya? Aman güzel yavaş yürü canım canan. Dayanabilirsen dayan Ali Cabbar. Bu şarkı da bu aralar ünlü olmuş ya. Her yerde Ali Cabbar. Ali Cabbar, Ali Cabbar. Siksinler Ali Cabbar'ı yani, ne diyeyim. İlk işimizi alalım arkadaşlar. Dizüstü bilgisayar sana iş bulma, evleri satın almada ve onların arasında geçiş yapmanda yardımcı olacaktır. Evet, bir tane işimiz var. Sera Evin. İlk işimizi bir bayandan alıyoruz arkadaşlar. Eski erkek arkadaşım evimden radyatörü çaldı. O ne lan? Merhabalar. Oo, bu bana aşık galiba. Merhaba dedi bana.
Yok amına.
Evime düzen getirmek için yardımımıza ihtiyacı varmış. Hemen ederiz yani. Evet, ilk işimize geldik. Hayırlı ve uğurlu olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Ya bu evin hali ne? Benim ofisimden de daha pis burası. Ama bu evi bayandan aldığımız için arkadaşlar özenerek özenerek yapacağız. Belki bize bir sürpriz yapabilir. Aman güzel yavaş yürü canım cananım. Biz o hikayeyi kurttan da dinledik. Kırmızı başlıklı kız kaşarlık yap. Kadın götü patlamış burada galiba. Sana layık düşler benden önce tutsak yüreğim. Biliyorsun sen de ince ince. Bak her yeri tertemiz ettim. Götsan olarak işimi kaliteli yaparım arkadaşlar.
Belki uyanırız bir sahilde durma pişman.
Kalk şuraya masaya abicim. Oh. Oh, ne kadar güzel yaptım. Oh. Şunu katayım, üstüne otursun ha bunun. Şimdi bir tane radyatör alacağız ve buraya takacağız. Götleri donuyormuş arkadaşlar. O yüzden. Aa, yaz ama niye? Klima takalım abicim. Mis mis temiz. Bana vermeyen de ne bileyim yani. Göreceksiniz ulan. Herkes verecek bana. Göreceksiniz. İşi. Biraz da uyuyalım ya. Yani uyku bizim de hakkımız yani. Gece yarısından denk uyuyacağım arkadaşlar. Oo, gece olmuş. <laughs> Allah Allah. Oh. Kokuyu görüyor musunuz arkadaşlar? Kokuyu görüyor musunuz? <laughs> Hayır. Kokuyu kok kokuyu kokuyu kokluyor musun? Nasıl deniyor? Kokuyu Kokuyu ha kokuyu alabiliyor musunuz arkadaşlar? Çok güzel. Ay ne Türkçe katiliyim ben ya. Gece olmuştu. Ben sokaklardaydım. Karşımda deli gibi adamlar vardı. Delilerdi deli.
Abicim bana bir tane daha iş ver bakayım. Ben işten bıkmam abicim. Melis Susam, Can Büyüka, Havva Zeybek. Birazcık da bahçe işi yapalım arkadaşlar. Ne ateş var ne de duman olmaz, dayanabilirsen dayan Ali Cabbar. Bak bu Ali Cabbar'ı da var ya, en sonunda öldüreceğim ha. Bak gidiyor kız evleniyor başkasıyla, orada gitar çalıyor abicim. Gideceksin kızı kaçıracaksın yani. Orada gidiyor sonra dayan Ali Cabbar, dayan Ali Cabbar. Ali Cabbar bak. Erkekliğe yakışmaz yani sevdiğin kızı başkasına yar etmek. Arkadaşlar aklıma bir şey geldi. Şimdi ben bu eve girsem bu malzemeyle, aman bu dedektörle bütün malzemeleri satsam ne olur? Temiz para, zengin ol. Açılıyor mu? İşe kapı açılıyordur, ben de içeriye girip. <laughs> Açılır mı hiç? iki milyon üç yüz seksen dört bin yirmi iki T L. E zengin olduk. Satacak zannettim bir an var. Kaba... Bak kabalık olmaz kardeşim, al bunu. Sat bakayım. Sen beni ne sanmıyorsun? Hiçbir şey sanmıyorum abicim, hadi. Hadi. Abicim sat şunu. Artık böyle para kazanmıyorum. Niye eskiden hırsızlık mı yapıyordun lan piç? Abicim satmıyorsan sat, satma. Bokumu ye bokumu. Piç ya. Şimdi arkadaşlar yüzeye buradaki çakıldan döşecekmişiz. Abicim bak ne güzel yemyeşil bahçem var. Niye çakıl döşüyorum ben onu anlamıyorum yani. Oo, sesine kadar da güzel. Döşe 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 döşesinler sana inşallah. Bu yeşil şeylerin hepsini bu çakılla dolduracağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Bir saattir ben bu taşları döşüyorum ya. Iy. Arkadaşlar bu yabani otlara yazık değil mi he? Bunlar da bir canlı. Onlar da nefes alıyor, yemek yiyor. Ya bitkileri, bitkilere ölüm. Üstüne oturun hepsinin. Hanımefendi de bahçeye böyle saksı istiyormuş. Mal. Mal oğlu mal. Dört tane kaçır arkadaşlar. Bir tane buraya. Bir tane buraya. Bir tane buraya. Bir tane de götüme. <laughs> Şimdi bunları kazacağız arkadaşlar. Bakın bitkiyi yerleştir. Oh. Kapat şimdi abicim bitkiyi. Fış.
Ya ben neyim böyle, her şeyi de anlıyorum ya. Maşallah, subhanallah. Allah'ım sen nazarlardan sakla beni Allah'ım. Arkadaşlar güneşi söndürmeye çalışıyorum ama sönmüyor. Niye? Ha, ne kadar komik ya. İyi, bu espri çok kötüydü ya. Kendimden soğudum. O nasıl bir espriydi ya? Arkadaşlar güneşe tutuyorum ama sönmüyor. <laughs> Bir daha bahçe işi falan almıyorum ha. Çok zor ya, bu ne ya? Yok orayı kaz, yok ağacı oturttur, yok ağacı götüne sok, yok ağacın üstüne otur. Bu ne ya? Evet, bitti. Siparişi yüzde yüz olarak tamamladık, görüyor musun? Biz işimizi yarıda bırakmayız ha, ona göre. Bakalım nasıl. Evet. Of. Of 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 diyorum başka. Ya ben neyim böyle ya? Bak göreceksiniz. Götsan firması çok ilerleyecek arkadaşlar. Götsan size iyi gelecek. Bak bak işleri gör, işleri bak, işlerimiz büyüdü. beş kişi birden bize veriyor, görüyor musun? Ama biz bir tanesini seçeceğiz arkadaşlar. Valla bak burada en böyle güzel isim Emine. Emine bacımıza gidelim. <laughs> Emine. Emineciğim. Evi güzelmiş Emine'nin. Evet geldik, hadi girelim bakalım arkadaşlar. Arka kapıdan gireceğim lan. Dur bakayım lan, arka kapı var mı yok mu bakalım. İddiaya giriyorum lan size. Ben diyorum ki arka kapı vardır. Eğer varsa arkadaşlar yorumlara çok iyi video yazacaksınız. Eğer yoksa bakacağım şimdi, arka kapı yoksa üstüme bu suyu dökeceğim şimdi. Hadi bakayım. <laughs> Allah İnşallah kapı vardır var ya. Olması lazım ya bu evde ya. <laughs> Yemin ederim var. Allah'ım yarabbim, çok şanslı günümdeyim. Evet hadi yorumlara gidin bakayım, çok iyi video yazın. Bu iddiayı ben kazandım. Şimdi bir tane daha iddia koyuyorum lan. Erkeğe bak erkeğe. Şimdi eğer bu ev kaç odalıysa onu tahmin edeceğim. Eğer edemezsem üstüme bu suyu dökeceğim. Eğer edersem yorumlara bir kez daha çok iyi yazacaksınız anasını satayım. Aa bak sözünüzde durun ha. Bak, odalara bakmadım. Ben diyorum ki bu ev çünkü dışarıdan büyük gözüküyordu. üç oda, üç oda bir salon diyorum. Hadi bakayım. Şimdi bu birinci oda zaten, arka kapıdan girdik. Şimdi Allah'ım yarabbim. Bu sal salon aynen. Tuvalet. Bu dışarısı mı? Amına koyayım. İki oda bir salon çıktı. Sözümde duruyorum arkadaşlar, kafama su dökeceğim. Ama klavyeye mılavye... Dur ya uzaklaşayım biraz, klavyeye gelecek var ya. Oo. Ya ben niye böyle şeyler yapıyorum var ya. Biz alayım. <gasps> Bak bak. Ya ben niye kendi kendime böyle challenge'lar katıyorum böyle? Ya yemedim, kendi kendime aranıyorum ha, ben de götüm kaşınıyor. Sözümde durdum arkadaşlar. Bir önceki iddiayı da siz kaybetmiştiniz. O yüzden yazın. Şimdi bu odayı boyayacağız arkadaşlar. Bir tane large aldım arkadaşlar. Büyük boy güzeldir. Bir tane ne diyor? Pembe boya diyor. Amarant. Abicim bak bu koyu pembe. Amarat mamarat yok yani. Hadi bakalım boyayalım. Aman güzel, yavaş yürü. Dur lan. Al boya fırçasını. Sok götünü abicim. <laughs> Bak boyacı geliyor. Selam veriyor. Herkes ona bakıyor. Merak ediyor. Arkadaşlar benim canım çok sıkıldı. Ben bu oyuna devam etmek istemiyorum ya. Bu ne ya? Bok gibi oyun aynı. Çok sıkıcı ya. Dur lan giderek küfür yemek istiyorum ben. Ha. Her, her yeri dağıtacağım anasını satayım. Oo. Oo, dağıt lan. Bu ışığı al dışarıya kat. Heh. Üstüne otursun ama girince. Al bu sandalyeyi abicim. Ha. Kat tuvalete. Çevir böyle biraz. Oo. Heh. Bak. Kötülük yapayım dedim, iyilik yaptım. Bak karşı karşıya sıçabilecekler artık. Artık bunun boku götüne yapışacak ama olsun. <laughs> Bak. Bu mavi halıyı kat buraya abicim. Welcome'u e, nereye kat? Çocuk yatağın altına kat anasını satayım. Bilgisayar. Değiştir bunu. O televizyonla bunu değiştir anasını satayım. Yerini değiştir. Ha. Ver şunu. Kat buraya. Oo. Ya ben ne kadar götüm ya. <laughs> Oo. Ver şimdi bu televizyonu abicim. Oo. Mis ya mis. Arkadaşlar dur. Burası bak çocuk odası ya. Bunu bak buraya katacağım. Heh. Bu tavşanı da yanına katacağım. Ya da üstüne katılıyor mu? Çocuk kapıyı açacak.
Ne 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 diyecek kaçacak arkadaşlar.
Boku yiyecek yani. <laughs> Oğlum bu dünyada iyilik yaparsan sikilirsin bak. Her yeri fare dolduracağım anasını satayım. Oo! Oo! Her yeri fare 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 fare. Şimdi eve gelecekler var ya, diyecekler aman Allah'ım bu ne? Bir daha bize iş vermeyecekler arkadaşlar bu oyunda ama olsun artık. Ne korkacaklar var ya. Uf dur. Yatağını da katayım. Yatağın altına. <laughs> Şimdi arkadaşlar aklıma daha güzel bir fikir geldi benim, tamam mı? Bak. Şimdi bak. House Flipper'da bir ev aldık arkadaşlar. Geliyoruz bak, çakıl taşı aldım. Onlara çok güzel bir e, sanat eseri bırakacağım arkadaşlar. Heh. Gel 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 gel. Şu, şöyle biraz sağa. Oo. Tamam. Biraz sağ. Biraz da sol. Son buradan böyle. Buradan böyle. Şuraya da bir tane çizgi abicim.
Tamamdır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi onlara çok güzel bir sanat eseri bıraktım. Girince artık arkadaşlar üstünde piknik falan yaparlar yani. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Zaten bu oyunun artık ikinci bölümünü çekmem arkadaşlar. Çok sıkıcıymış. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.